Naval War oynuyoruz, yani Deniz Harp. Şimdi giriyoruz oyuna. Biraz hastayım. Sesim tam gelmiyor. Tamam. Sesim birazcık düzeldi. Giriyoruz oyuna şimdi. Bakalım. Bu oyunda Japonya ve Amerika savaşıyor. Biz Japon olduk. Japon askeri. Şimdi gidelim Japonya'dan savaş gemisine gidelim. Savaş gemisinin ön ağır atıcısı dolu mu bir bakalım. Benim savaş gemisinde en sevdiğim yer burası. Burası benim yerim. Ben buradan sıkacağım. Bakalım birileri gelecek mi? Şöyle uzaktan sıkayım ben. Gelirse. Acaba geliyor mu o sıktıklarım? Bu oyunu belki oynuyor olabilir bazılarınız. Bir de kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım. Amerikan uçağı falan yok. Gözükmüyor. Oyun daha 2 dakika önce başlamış. 2 dakika önce başladı oyun. Şöyle uzağa bir atayım mermi şöyle. Bu attım daha bir uzak gitti. Ha, taşıyıcının yanındayız şu anda. Taşıyıcı yanımızdan geçiyor. Taşıyıcı da şöyle. Şöyle. Taramalı falan var onda. Taşıyıcıda uçak da spawnlayabiliyoruz şuradan. Hala gelemedik Amerikan limanına. Böyle sıkıyoruz. Geliyor mu ki? Gelmiyor. Bu arada bir de arkadaşlar o attığınız mermilerin geldiğini anlamak için buradaki yukarıdaki camlara bakabilirsiniz. Mesela o sizin attığınız mermiler oraya değdiyse yukarıdaki camlar gidiyor. Aha.
Mavi Amerikan, Japonya kırmızı. Aha. Japonya B adasını alıyor. Bir Amerikan uçağı gözüktü. Amerikan uçağına doğru sıkıyoruz. Sıkıyoruz. Iskaladık. Aa, düşürdük. Düşmüş mü? Hayır. Taşıyıcıya düştü. Aha, geliyor geliyor geliyor. Battırdık. Batırdı bizim Japonya uçağımız. Aha, bir tane daha gözüktü oralarda. Onu da düşürdük. Şöyle yine sıkmaya devam. İşte geliyor. Videodayız. Bakalım. Aha, Amerikan uçak, Amerikan gemileri orada. Sıkıyoruz. Gemiyi kimse... Allah! Öldürdük. Gemide kimse yokmuş. Gemiyi ben kullanacağım o yüzden. Zaten buraya sıkmışlar, yanmış. Gemiyi ben kullanıyorum. Gemiden de silah sıkabiliyoruz. Bakın. Aa, Amerikan gemisi yan taraftan bizim yere doğru gidiyor. Oraya gideceğim ben. <coughs> Oraya doğru sıkalım. Yan taraftaki gemi de oraya doğru gidiyor. Sıkalım oraya doğru. Oraya sıkıyoruz. Önlerini keseceğiz. İlerliyoruz. İşte gözüktü.
Sıkıyoruz. Bu oyunu kazanmamız lazım. Ama şu an Japonya'nın canı daha az. Bize nereden sıktılar? Arkamızdan da gemiler geliyor. Şu an çok kötü hasar alıyor bizim gemimiz. Hasar alıyor gemimiz şu anda çok kötü. Her an batabiliriz. Tamam. Bir sıkmasınlar diye geri çevirdim, sonra geri gidiyorum. Amerikan uçakları. Aha, sıktılar. Sıkıyoruz. Hayır, batacağız. Dön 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 dön. Onları Japonya limanına geçirmemeliyiz. Limana giderlerse kaybedebiliriz. Limana çok az kaldı. Ben limana doğru gideyim. Limana yaklaşamasınlar. Limana gidip limandan uçak çekeyim. Hatta ben direkten reset çekeyim. Reset çekip limana ışınlanayım. Limandan da uçak alayım. Reset çekeyim ben. Tamam. Şimdi limana ışınlanalım. Liman ışınlan. Hemen uçak yerine gitmeliyiz. İşte orada geliyor Amerikan. Ya da ben gemi ya da ben uçak almayayım, direkten şuradaki ağır füzeye geçeyim. Ağır atıcıya. Buradan sıkayım onlara. Aha.
Hadi bat. Bu limanı alamayacaklar. Vermeyiz. Bu savaşı kaybetmememiz lazım diyeceğim de. Onların bizden çok canı var şu an. Kaybedebiliriz maçı. Sıkıyorum onlara doğru. Sıkıyorum. İşte batırdık. Gelemediler. Şimdi de uçak alayım. Uçak alıp gidelim. Beşlik alayım büyük. Binemiyorum. Çalışmıyor bu uçak. Aha. Ya arkadaşlar. Oyun reset çekti. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşürüz.